Hot Wheels Monster Trucks Akrobasi Tekerleği. Tekerleği aç ve efsane bir sete dönüştür. Hot Wheels ve Monster Trucks araçlarla aksiyon zamanı. Alevlerin içinden geç ve atlama rampasından gökyüzüne doğru sıçra. Ve Tiger Shark'tan harika bir iniş. Hot Wheels Monster Trucks Akrobasi Tekerleği oyun seti.
Önce burada şeyler var. Bunu büyük ihtimal kesiyoruz. Çünkü bu zipli.
Evet.
Daha önce hiç açmadım belli oluyor. Hı.
Oo. Ben açalım. Hmm.
Bekle, orayı bir yırtalım. Öyle mi açacağım? Dikkat et.
İşte.
İşte mi?
Hı hı. Açıldı.
Sanki onu açmasak daha doğru gibiydi Bera.
İşte.
Buradan gelecek mi ki?
Bera'nın yeni oyuncak.
O, o tarafa gelebilir belki. O tarafa gelmez mi?
<laughs>
Bakın.
Bak bak ne geliyor.
Ne?
Gelmiyor. Bak, bu da, bu da bağlıymış. Hepsi bağlı. Ne kadar enteresanmışlar. Dur. Bera bravo. Nasıl açacağını buldun.
Öyle mi?
<laughs>
Sana söylemiştim yok
Hmm.
Bravo dostum.
yani.
Çok dikkatlisin. Evet.
Ne?
Hiçbir şey kesmeden biçmeden <laughs> buradan
Hmm.
Bu ne yahu?
çıkarabiliyormuşuz. Bakayım, o hediyesi. Onu teyzene ver istersen.
Dede amcaya bak amcaya.
Bak burada da yine.
Evet. Bol sakallı. Yüksek var.
Bak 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 bak.
Hmm.
İşte bastır sonra köpek balığı. Nam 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 nam.
Çok güzel.
İşte dişleri de var köpek balığı hem de.
Evet, bu da çıkacak inşallah.
Değişik. Bu ne? Yok artık.
Ben bu araba mı kaldı?
Evet.
Onu da herhalde şöyle çıkarırız. Oo, çok güzelmiş bu da.
Afilli.
Nasıl yapacağın kağıda bakıp yapabilirsin.
Çok kitap okurum da ben kitap
Bak. Bak babuşkom. Bak, bak. Bak burada göster nasıl yapacağını.
Ayna gibi.
Bak, önce açtın, ayırdın. Bak bunu da böyle açıyorsun diyor. Bak. Bak tıtık etti. Bak şimdi bak bu varmış. Bunları da buraya böyle koyuyorsun. Bu nasıl? Bak bu basket doğru. Bak buraya nasıl birleştiğini gösteriyor bak. Bak bunu koyuyorsun. Bunu buraya takıyorsun. Tak istersen buraya. Bak. Bağlantısını yap küçük adam. Bastı.
Yapamıyorum.
Ama denemem pes etme bak. Tutayım ben. Bak yaptık değil mi?
Evet.
Çok güzel. Dur. Şimdi ne yapacağız? Bunları buraya takacağız.
Bir deneyeyim.
Onu da tak.
Bak dur dur tak tak küçük adam.
Oo!
Tak bakayım.
Onu da tak.
Beraber. Çok güzel.
Oo. Şimdi deneme zamanı.
Bak ne diyor? Yeşil arabaları buraya koy diyor bak. Şu süngerleri buraya koy diyor. Bakayım galiba böyle. Evet. Halkayı buraya tak diyor bak. Halkan vardı arkan. Ha bu burada. Tak kuzum halkanı.
Halkanın içinden geçiyor. Alttan bastır alttan ha.
Evet, çok güzel.
Yay! Ara.
Başka bir şeyimiz kaldı mı?
Ee, yok. Arabamız da var. Şimdi arabayı... Oo.
Vay.
Basket olmadı. Bir daha yap.
Güzel de bir daha yap bakayım.
Arabamız yine.
Evet.
Oo! Bak baba.
Ne oldu? Değişti mi orası? Ha.
Böyle bum diye bu çıktı.
Ha evet değişiyor bak.
Böyle.
Ha bak puan veriyor. Şaşırmış.
Kaka.
Gülen krema. Senin en bir sevdiğin.
Kaka. Bu kaka ya. Ne?
Puanlama. Beğeni. Bayağı iyi. Bak yapıyorum bak mesela. bir, iki, üç. Bak.
Ben böyle aşağıya.
Tamam.
Aşağıya düşerdiler.
Evet bakayım fırlayacak mı? bir, dur, iki, üç. Elini çek, elini çek oğlum. Kendi çarpıcı yapacak bak bak. Babaya bak.
Oo!
Gör.
Bu taklasık böyle.
Evet, bravo.
Peki bir daha yapalım.
Çatal verme abi, burada çatal.
Değil mi?
Evet. Herkese iyi oyunlar.
Hadi baba çok sinir ederim.
Babişko yemek yiyecek şimdi. Bir kez daha dene istersen.
Baba bak. Baba şimdi.
Evet.
Evet, başardın.
Diğer Monster Truck'larını getir.
Başardın helal.
Evet, diğer Monster Truck'larına bakalım neler varmış. Bak üç tane Monster Truck'ın oldu. Wow. Spider-Man, mavi Jeep ve o ne? Kaplan.
Köpek balığı.
O kaplan bak. Çita gibi. Kaplan gibi bak. Çok güzel.
Kızıma kaplan.
Evet. Hadi deneyelim son bir kez. Hepsini fırlat bakayım.
Ne?
Bravo. Bakalım puanımıza. Evet. Beğenilerimizi görelim. Sıradaki
Spiderman.
yolumuzu düzeltelim. Evet. Bir daha.
Ama şimdi
Spider-Man'imizi atalım.
one, two, three,
Olmadı.
up, six.
Bir daha deneyelim. Spider-Man'e bir şans daha verelim.
No!
Evet. Bir like daha aldık. Evet. Son arabamızı deneyelim.
Bir de kaplan.
Ama onları biraz daha yavaş kapat ki bozulmasın.
Sonra küçük arabalara geliyor.
Hadi son Tiger mı kaldı? Mavi Jeep mi kaldı? Hangisi kaldı yavrum?
Bu.
Tamam onu da yap. Bitirelim biz de videoyu.
Sonra, sonra küçük arabalara.
Tamam videoyu da bitirelim sonra hadi. Sonra yine çekeriz. Aa olmadı. Bir dahaki sefere.
Yeniden başla.
Bir daha mı yapalım? Hadi son kez bir daha yapalım. Evet.
Bir,
Aa olmadı. Neyse bu başaramadı. Hadi bay bay de bakayım arkadaşlara.
bir daha. Hadi bir daha şu.
Tamam bir daha bir daha.
Ne?
Aa bu sefer dışarı çıktı.
Bir daha yapmalıyız.
<laughs> Peki bir daha deniyoruz. Pes etmek yok arkadaşlar.
Aa, bir daha yapmalıyız.
Olmadı.
Aa, bir daha yapmalıyız.
Kaplan bezini son şans babişko yemeğe gidiyor. Evet yaptı sayılır. Bir tekeri burada kaldı.
Yay!
Yardım edelim. Hop, atalım.
Yay!
İyi ki doğdun. İyi oyunlar. Hot Wheels'ten şaşmayın.